Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'da önleyici tedbir kapsamında bir hisse senedine 3 ay toplam 6 yatırımcıya da 6 ay süreyle önleyici tedbir uygulanacağı açıklandı. İlk hisse senedimize baktığımız zaman Nibaş Niğde Beton Sanayi Ticaret AŞ payının piyasasında yönergenin 6. maddesinde belirtilen emir ve işlemler nedeniyle işte aşağıda adı belirtilen yatırımcılar hakkında borsamız pay piyasasında emir ve işlemlerine yönelik olarak 12. ayın 21'i tarihinde itibaren 6 ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas ve internetten emir iletilmesinin kısıtlanması önleyici tedbirleri uygulanmış. Bu arkadaşlar Nibaş Niğde Beton Sanayi. Burada iki yatırımcıya önleyici tedbir uygulanmış arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir diğer hisse senedimiz bu da arkadaşlar, bu hisse senedine 3 ay, bunda da 4 yatırımcıya, toplam 4 yatırımcıya 6 ay önleyici tedbir uygulanmış. Şimdi hisse senedimize geldiğimiz zaman iş girişim sermayesi yatırım ortaklığı 3 ay süreyle önleyici tedbir uygulanacakmış arkadaşlar. Uygulanma sebebi gözetim tedbirleri yönergesinin 5. ve 6. maddelerindeki hükümler çerçevesinde tedbir yönetim sistemi kapsamında piyasasında gerçekleşen işlemler nedeniyle iş girişim sermayesi yatırım ortaklığı payında 12. ayın 21'inden geçerli olmak üzere 3 ay süreyle mevcut açığa satış yasağına ilave olarak kredili işlem yasağı, brüt takas, emir iptalinin emir miktarı azaltımı ve emir fiyat kötüleştirilmesinin yasaklaması ve piyasa emriyle piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması önleyici tedbiri uygulanacakmış. Bu hisse senedinin arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayrıca iş girişim sermayesi yatırım ortaklığında da 4 yatırımcıya 6 ay süreyle tedbir uygulanacak. Bu da arkadaşlar yönergenin 5. maddesi çerçevesinde ve 6. maddesinde belirtilen emir ve işlemler nedeniyle aşağıda adı belirtilen yatırımcılar hakkında borsamız pay piyasasındaki emir ve işlemlerine yönelik olarak 12. ayın 21'inden itibaren 6 ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas ve internetten emir iletilmesinin kısıtlanması önleyici tedbirlerin uygulanacağı duyuruldu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Baştan söylemek gerekirse iş girişim sermayesi yatırım ortaklığına 3 ay süreyle önleyici tedbir uygulanacak. Ayrıca iş girişim sermayesi yatırım ortaklığı da 4 yatırımcıya da önleyici tedbir uygulanacak. Nibaş, Niğde Beton Sanayi ve Ticaret AŞ'de de 2 yatırımcıya toplam 6 ay süreyle önleyici tedbir uygulanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak da inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.